Bir, topluyor musun anneciğim? Tamam, arabaları güzelce topla. Bütün hepsini. Ondan sonra gel şimdi bakalım Efe çantasını hazırlıyor mu? Okullar açılacak, o da çantasını hazırlasın.
Anne, arabalar seni bekliyordu.
Beni mi bekliyorlar? Anneciğim beni beklemesinler. Yoksa burada bir sürü daha, bak burada kırmızı var, çok güzel.
Mor var bir tane.
Bakayım. Vay, mor da çok güzelmiş. Evet. Bak burada çok güzel bir iş makinesi var. Bakar mısın şuna?
Bir tane daha ezik makinesi vardı.
Evet. Sen şimdi bunları güzelce topla, ben geleceğim bakacağım, tamam mı? Aferin diyeceğim sana. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Bakalım abi ne yapıyor? Efe. Hazırladı mı çantanı? Kitaplarını, ödevlerin bitti.
Hı hı.
Kalem kutu. Hayır. Kalem kutuna bakalım bir ne kadar temiz ha? Bakalım mı? Ne oldu? Bir yüzün düştü. Anneciğim bakacağız şimdi kalem kutunda neler var. Şu ışıklarını bir düzeltelim. Heh. Şu Brawl Stars'ını da koyalım. Şu Roblox'unu da. Gel gel.
Bir tane uçak vardı.
Tamam annem, koş sen onları topla. Şimdi abinin de bakalım kalem kutusunda neler var. Ha Efe? Bakalım. Temiz bir kalem kutusu istiyorum her zaman. Bu ne Efe? Bunlar ne böyle oğlum? Aa, Efe? Kalem kutusu niye böyle pis Efe? Anneciğim hiç yakışıyor mu?
Bir tane mor araba var.
Tamam annem, hadi onu da topla sen.
Daha bu.
Tamam. Bak bakalım, kalk şu kalem kutusunu toplayalım bir. Niye böyle yaptın? Aç bakalım şu fermuarı da aç.
Bu ne? Dur bunu burada bir şey yapmış olabilirim.
Ne o anneciğim?
Bilmiyorum <laughs> ne yaptığımı anlamadım.
Anneciğim çöp hep bunlar bak. Bu tarafta neler var bakalım. Efe burada da bir sürü kağıtlar var.
Dur, bazı kağıtları kullanıyordu.
Anne.
Bak. Bu böyle kalmış.
Bunlar ne?
O şey İngilizce şeyi bak.
Bu ne? Kendisi. Bu, bunu önceden ezberledim. Bu bitti ama değil mi?
Herhalde.
Tamam, bunu atabiliriz çöpe. Çöpe.
Bu da bu da farklı.
O ne? Tamam, bunu da atalım.
Bunu bir şey yapmaya çalışmıştım.
Başka neler var? Anne boya kalemlerin eksik. Efe, bu kalem kutu bir, bir defa çok kirlenmiş. Önce bu kalem kutuyu değiştirelim. Bu ne Efe? Kapak.
Şey, maç için.
Anneciğim. Bunu önce git bir kirli sepetine at. Dur şuradaki boyalı boyaları da alalım. Hah. Efe. Efe çok kızdım Efe. Şuradan yeni bir kalem kutusu. Birkaç tane kalem kutusu var. Seçsin bakalım Efe. Gel seç bakalım hangisi. Ki bence bunu da yıkayalım bir. Bak bu da bayağı.
Kral Şakir'inki.
Bakayım.
Bak bu var. Brawl Stars. Bir de bu Brawl Stars var.
İçinde var mı?
Yok, hepsi boş. Ben onları temizliyorum. Hangisini kullanacaksın?
Hmm, bu.
Tamam, bunları kaldıralım. Şimdi onun içine güzel temiz yeni kalemler koyalım. Anlaştık mı?
Hı hı.
Boş değil mi içi? Tamam, içi boş.
Evet, içi kirli.
Islak mendil getir, silelim. Hadi bakalım. Ben de şunları koyayım. İçine ıslak mendille güzelce sil. Ben de kalem bulayım, tamam mı? Heh.
Hı hı.
Güzelce temizle anneciğim. Aferin. Temizlik çok önemli şey Efe.
Diyor ki kal birkaç.
Temizlenir. Güzelce sil. O kadar öyle bırakırsan onları niye kirli kirli attın oraya? Bir daha yapma, tamam mı?
Hı hı.
Ne güzel bir silgi. Hangi silgiyi istersin?
Ee, bu ne?
O da silgi, bu da silgi.
Bu Faber-Castell.
Tamam, bu dursun şurada. Şunu geri koyalım. Boya kalemi olarak bunları vereyim mi sana?
Olur.
Heh, bunlar güzel.
Olur.
Onları bir tut. Kalem bakalım. Kalemimiz var mı yedek? Efe, bu kalem nasıl annem? Yedek.
Hayır hayır.
Niye çok tatlı baksana.
E, koyalım bunu da.
Ha?
Koyalım.
Anneciğim ama bak kaybetme, tamam mı?
Ya ama olmaz ki.
Anlaştık. <laughs> Niye? Pıtlatırsın. <laughs> Bak Efe, burada aslında Kral Şakir seti de var. Uçlu kalemi de var. Güzel. Ne dersin? Güzel değil mi?
Hayır.
Bak kalem tıraşı var, cetveli var, not defteri var.
Hayır.
Tamam ya. Kızma peki, kaldırıyorum buraya. Çekmecene bakayım bir de. Burada bakalım yedek kalemlerimiz. Heh, bir tane kırmızı kalem yedek koyalım.
Şu kalem şurada var.
Uçlu kaleme izin veriyor mu öğretmen?
Gizlice kullanırım.
<laughs> Gizlice mi?
Hı.
Ucun var mı? Ucu kaç bunun?
Bilmiyorum.
Bakalım. Bu sıfır yedi.
sıfır yedi olmuş.
Var mı ucu burada? Heh. Bu kaç?
Kaç? sıfır yedi.
Tamam, bu sıfır yedi. Bunu da koy.
Bir tane de yedek kalem alalım.
Bakalım.
sıfır yedi uçlu.
Anneciğim hepsini uçlu kalem alıyorsun ama. Al tamam. Benim için sıkıntı yok ama kurşun kalem de alsan iyi olur bence.
sıfır yedi. Kır, kır, kırşın kalem de alayım.
Kurşun kalem var mı? Heh, burada var bak bir tane, al bunu.
Kalem tıraş.
Başka kurşun kalemimiz var mı bakalım? Kurşun kalem alalım.
Kalem tıraş.
Kurşun kalemlerimiz bitmiş.
Kalem tıraş da olur.
Burada yok. Orada kalem tıraş var mı?
Var.
Tamam, onu temizle önce git. İçi dolu çünkü.
Patlat.
Hayır ya, hayır, dökme ne olur. He? Tamam, dökülmemiş, dökülmüş, hadi hadi. Tamam, şimdi bak buradan temiz olanları alalım. Şimdi bu kalemlerin hepsi gene küçük olsun.
Onların hepsi küçük.
Küçük kullanılmıyor mu Efe? Ne yapacağız? Çöpe mi atacağız?
Ama küçük biz öğretmen izin vermiyor küçük kalem.
O zaman evde bunları saklayalım. Ödevlerini yaparsın. Bak bir tane büyük buldum.
Bir tane yapıştırıcını al.
Aa, bu arkadaşımındı.
Kimin?
Bu.
Tamam, ver onu, tamam mı?
Benim.
Emanettir o zaman, kalmasın sende, anlaştık mı?
Ha yo, anladım. Burasından anladım. Benim kalemdi bu.
Dikkat et o zaman. Şunları da alalım, bu boya kalemlerini.
Aa, tüken, bunun ne işi var?
Onu da ver. Bu boya kalemlerini alıyorum. Pastelleri al bakayım, şu şeye at.
Bu işe yarayacak. Bu işe yarayacak.
Efe, şu pastelleri al. Pastel kutusunu at.
Pastel kutusu nerede?
Burada ilk satır. Şura şura. Heh. Bak hepsi orada. Fazlalıkları oraya koyuyorum. Tamam, hadi onu da al. Makasını da al. İngilizce kelimelerini de aldın. Değil mi? Şimdi bunlar, şunları da, bu kırık zaten. Şunların hepsini bir çöpe at bakalım Efe Bey. Şunlar çöp. At onları çöpe. Ben de şunları kaldırayım. Kalem kutunu yerleştirelim. Fazlalıkları da buraya koyduk. Şimdi kalem kutun nerede? Bakalım temizlenmiş mi? Oo, süper olmuş. Tamamdır. Yerleştirebilirsiniz efendim. Boyaları da bir tarafa koy, tamam mı?
Bu boyalar sığmaz ki.
Sar sar çıkaracağız içinden. Silgini de koy.
Yok, çıkartmayalım.
Ha?
Çıkartmayalım.
Anneciğim kalem kutunda kalsın, kaybolmasın. Öyle kaybolur. Tamam mı? Hah, buraya da boyaları koyarız. Hah, aferin, çıkar oradan, çıkar bütün renkleri. Koy bakalım. Tamam. Dikkat, bak burada, bak buraya sıkıştırdığın için çıkaramıyorsun annem. Şimdi çıkar hepsini. Hah. Yavaş yavaş, tek tek anneciğim, tek tek. Bak tek tek alsan koyacaksın. Hah, koy bakalım.
Oldu.
Süper oldu bak.
Bunları koymadım.
Onları da koy o zaman.
Lastik değil mi bunu ya?
Yo, böyle kalsın, bir şey olmaz. Kapat kalem kutunu da, onu da çantana. Okula hazırlandık.
Anne şunu da götürebilir miyim okula?
Hayır. Hayır anneciğim, o boya seti çok büyük. Kaybolur. Çantamız hazır mı?
Suluk değil.
Suluğunu da hazırla. Haydi okula. Bay bay Efe. <laughs>
Bugün mü okul?
Hadi bay bay, okula gidebilirsin hadi. <laughs> Allah!